Merhabalar. Bu videoda SPSS Process Macro uzantısıyla düzenleyici değişken analizini birlikte görmeye çalışacağız. Öncelikle düzenleyici değişken nedir? Buna bakalım. Düzenleyici değişken dediğimiz kavram, bir tane bağımsız değişkenimiz var. Bir bağımlı değişkenimiz var. Bağımsız değişkenin bağımlı değişkene olan etkisinde aracılık rolü üstlenen farklı bir değişken daha var. Bunlar da acaba bu farklı değişkenin bu etkiyi artıran ya da azaltan bir yönde eğilimi var mı yok mu, bunu test etmemizi, görmemizi sağlıyor. Bu kapsamda bizim örneğimiz kişilerin güç durumlarıyla başarıya ulaşma durumları arasında bir ilişki olduğunu, bir etki olduğunu söylüyoruz. Yani güç arttıkça bireylerin başarısının arttığını söylüyoruz. Tabi gelir düzeyinin de burada düzenleyici bir rolü olduğunu varsayarak bir örnek çözmeye çalışacağız. Yani daha yüksek gelir düzeyine sahip bireylerin güçlü olmaları onları daha başarılı yaptığını söylüyoruz. Bu doğrultuda hipotez olarak şöyle bir hipotez kurabiliriz. Bireylerin gücünün başarılarını artırmasında gelir düzeyinin düzenleyici rolü vardır. Yani ne demek? Şöyle ki daha yüksek gelire sahip bireyler, güçlü bireyler daha başarılıdır şeklinde ifade ediyoruz. Bu kapsamda düzenleyicilik ya da ılımlaştırıcılık ya da moderatör değişken dediğimiz, moderating değişken dediğimiz gelir düzeyini burada moderatör değişken olarak test etmeye çalışacağız. Şimdi bu kapsamda SPSS'te daha önceden hazırladığımız veriler üzerinden analiz yapmaya çalışalım. Bir tane kategorik değişkenle analiz yapacağız. Bir tane de sürekli değişkenle örnek çözeceğiz. Burada öncelikle varsayımsal olarak şunu söylememiz gerekiyor. Burada daha önce regresyon analizinde bahsedilmişti. Çoklu bağlantılılık problemi doğabiliyor. Bu nedenle güç ve gelir düzeyi gibi düzenleyici değişkenin bu etkisini ortadan kaldırmak için merkezileştirilmesi ya da standartize edilmesi gerekiyor bu değerlerin. Bu kapsamda eğer proses makro uygulamanızda merkezileştirme gibi bir seçenek varsa oradan direkt seçim yapıp yapabiliyoruz. Ya da bu yoksa en garanti yol olarak ilgili değişkenimizi, bağımsız değişkenimizi ve ılımlaştırıcı değişkenimizi standartize etmemiz gerekiyor. Öncelikle bunu yapmamız gerekiyor. Bunu yapalım. Analyze diyoruz. Descriptive Statistic kısmına geldiğimizde burada Descriptive kısmını seçiyoruz ve gelir ve güç değişkenim karşı tarafa atılmış zaten. Bunların burayı seçmemiz gerekiyor. Standartize edilmiş hallerini ver diyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. OK dediğimizde ilgili değişkenlere ait yeni standartize değerler oluştuğunu görebiliyoruz. Bakın burada Z gelir ve Z güç şeklinde ifade edilmiş. Şimdi bu değişkenler üzerinden analiz yapacağız.
Evet, şimdi birinci hipotezimizi test edelim. Analyze diyoruz. Daha önceden yüklemiş olduğumuz regression kısmına geldiğimizde Process makro uzantısı var. Hayes tarafından geliştirilen bir program bu. Burada daha önceden bunun nasıl yüklendiğini videolarımda görebilirsiniz. Buraya tıkladığımızda şimdi burada ilgili değişkenler geldi. Y dediği bağımlı değişkenim. Benim hipotezimde bağımlı değişkenim başarıydı. Başarıyı karşı tarafa attım. Bağımsız değişkenimiz neydi? Bizim güç dediğimiz değişkendi. Ancak dikkat edin, standartize değerlerini aktarıyorum. Standartize değerimi aktardım. Bunun dışında ne vardı? Gelir değişkenini de ben moderatör değişken olarak ifade etmiştim. Burada moderate'in yazan yer, moderator variable yazan yere ilgili değişkenimi aktarıyorum. Bu aşamadan sonra tabii şurayı, bu değişkeni ordinal diye sınıflandırmakta fayda var. Gelir düzeyi ordinal olması lazım. Hemen şuradan düzeltelim. Gelir düzeyi otomatikman scale olarak seçti ama ordinal olması lazım. Ve gelir düzeyini bakın karşı tarafa aktardık. Bu aşamadan sonra test edeceğimiz model birinci model. Modelin 1 olarak kalması lazım. Diğer kısımlar olduğu gibi duruyor. Buraya dikkat edelim. Bu modeller önemli. Bunlar Hayes'in kitabında var. Hangi model neyi ifade ediyor? Bunlar ifade edilmiş. Bizim örnek modelimizde, test etmek istediğimiz modelde bu model 1 olarak ifade ediliyor. Ve bunun için model 1'i seçmemiz yeterli. Option seçeneğine geldiğimizde burası önemli. Burada da özellikle şu seçimi yapmamız lazım. Bize grafikleri ve sonuçları vermesi açısından Generate Code for Visualizing Interaction kısmını seçmemiz gerekiyor. Bunun dışında eğer az önce bahsetmiştim, merkezileştirme eğilimini ifade eden bir seçenek varsa onu seçerek hiç Z standartlarını yapmadan da ilgili bağımsız ve ılımlaştırıcı değişkeni doğrudan atıp analiz yapabilirsiniz. Ama bu programda SPSS 21 paket programına benim eklediğim uzantıda böyle bir seçenek olmadığı için ben Z değerlerini, yani standartize değerlerini aldım. Bu seçimin dışında herhangi bir seçim yapmama gerek yok. Basit düzeyde bir analiz yapıyorum. Şu kısma da dokunmuyorum. Şu kısma da dokunmuyorum. Sadece tek bir seçim yaptım ve continue dedim. Bunun dışında şurası değişkenlerimin kategorik mi sürekli mi olup olmadığı duruma göre seçim yapmam gerekiyor ama bu aşamada buraya da tıklamıyorum. Ve herhangi bir seçim yapmadan OK dediğimde tabii çıktılar geldi. Bakın bu çıktılara baktığımızda şu bizim için önemli. Model 1'i test ettik. Bağımlı değişkenimiz başarıydı. X değişkenimiz, bağımsız değişkenimiz güçtü. Standartize ettik, dikkat edin. V değişkenimiz, W değişkenimiz gelir düzeyi. Bu da neydi? Moderatör değişkenimizdi. 605 tane verimiz var.
Örneklememiz var. Bakacağımız şey şurası. Öncelikle modelin bir bütün olarak anlamlı olup olmadığını veren model özeti dediğimiz kısım önemli. Burada significant değeri 0.05'ten küçükse bu model bir bütün olarak anlamlı olduğunu söylüyoruz. Zaten R kare ve R değerlerini de gördüğünüz gibi bu model bir bütün olarak %40'lık bir oranda neyi açıklıyormuş? Değişimleri açıklıyormuş. Önemli bir oran. Diğer modelde de şuradaki sonuçlarda da şuraya bakacağız. Özellikle her bir değişken için bakın güç değişkenin P değeri 0.05'ten küçük. Gelir değişkeninin P değeri 0.05'ten küçük. Int dediği bu etkileşimsel etkinin, yani gelir değişkeniyle güç bağımsız değişkeninin birlikte etkileşiminin ilgili bağımlı değişkene etkisi olup olmadığını gösteren asıl önemli nokta şurası. Buradaki P değeri 0.05'ten küçükse diyoruz ki evet, gelir düzeyi ne yapıyor? Moderatör olarak bir rol oynuyor. Yani gelir düzeyinin gücün başarı üzerindeki etkisinde anlamlı bir düzenleyici rolü olduğunu söyleyebiliyoruz. Ayrıca bu P değerlerinin bir de burada güven aralığı dediğimiz değerler var. Bu güven aralıklarının da sıfırı içermemesi gerekiyor. Bu da P değerinin bir başka ifadesi. Yani eksi ile artı aralığında bir değerler varsa sıfırı içerdiği için anlamlı değil diyoruz. Sıfırı içermiyorsa bakın burası pozitif, burası da pozitif. Dolayısıyla sıfırı içermediği için anlamlı olduğunu buradan da teyit etmiş olduk. Burası mesela negatif negatif, arada sıfır olmadığı için yine anlamlı diye ifade edebiliyoruz. Diğer taraftan bu etkileşimsel etkinin, burası da önemli. Buradaki P değerinin anlamlı olduğunu görüyoruz. Yani biz bu düzenleyici değişkenin ilave olarak açıkladığı modeldeki değişimi burada R kare değerini görüyoruz. Yani ilave olarak modelde %2.29'luk bir oranda değişimi açıklayabildiğini söylüyoruz. Moderatör değişkenin. Bunları raporlarken aktarmamız gerekiyor. Son olarak şuraya da bakalım. Şurası da önemli. Burada da 3 farklı durum var. Gelir düzeyi düşükten orta ve yükseğe doğru sınıflandırılmış. Kategorik bir değişkendi bu. 3 farklı grup olduğunu varsayıyoruz. Bakın burada hepsinde P değerleri anlamlı. Yani 3 durumda da gücün başarıyı etkilediğini söylüyoruz. Ancak T değerlerine baktığımızda gelir düzeyi düşükken T değerleri daha düşük. Gelir düzeyi yükseldiğinde T değerleri daha da artmaya başlıyor. Gelir düzeyi çok yüksek olduğunda T değeri biraz düşüyor nispeten ama yine düşüğe göre, en düşük gelir düzeyine göre yüksek olduğunu görüyoruz. Yani gelir düzeyi moderatör rolü oynuyor ve ne yapıyor? Gelir düzeyi arttıkça gücün başarıya Etkisi daha da arttığını söyleyebiliyoruz. Peki bunu grafiksel olarak nasıl gösterebiliriz? Bu da önemli. Özellikle böyle aracılı düzenleyici değişkenlerde grafik çizmek de gerekiyor. Çift tıkladığımızda şu data list yazan yerden itibaren gelir değişkeni yazan yere kadar hepsini alıyoruz. Kopyala diyoruz. SPSS böyle bir kolaylık sağlıyor. Buradan file'a geldiğimizde new diyoruz ve syntax'i tıklıyoruz. Ve buraya olduğu gibi kopyaladığımız kısmı yapıştırıyoruz ve run kısmına geldiğimizde tamamını seç diyoruz. Seçtiğimizde bakın ilgili değişkenin düzenleyici etkinin grafiğini bize verdi. Bu grafiği çizmek istiyorsanız çift tıklıyoruz buraya. Şu seçimi yaptığınızda bakın şuraya geldiğinizde seçimi yapıyoruz. Bu değişken üzerinde buranın renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Biraz daha hassas yapalım. Şu şekilde. Evet, ne yaptık? Grafiği bize çizmesini söyledik. Ve burada grafiği yorumlayabilirsiniz. Tabi bunu daha sade, daha yalın bir hale de getirebilirsiniz. Başka bir versiyonu da var. Ben onu da göstereyim. Onun üzerinden de yorumlama yapalım. Şurada diyoruz ki bakın gelir düzeyi sarı çizgiler yüksek gelir düzeyini ifade ediyor. Yüksek gelir düzeyi sıfırdan başlıyor. Güç sıfırken, bunun etkisi sıfırken güç arttıkça gelir düzeyinin, bakın gelir düzeyi arttığında, güç de arttığında ne oluyor? Başarı oranı daha da artmış oluyor. Çok yükselmiş oluyor. Ancak gelir düzeyiniz sizin düşükse gücünüz arttığında başarınız artıyor ama bu ne kadar artıyor? Görece daha az artmış oluyor. Gelir düzeyinin yüksek olan bireylerin gücünün artması başarılarını daha fazla artırdığını grafikle de görmüş oluyoruz. Bu grafiği daha güzel bir şekilde çizmek isterseniz yine burada bakın ilgili seçimi yaptığımızda syntax'in yanında bir tane yeni bir değişken kısmı geldi. Burada yeni değişkenler oluşturuldu. Değişken sayfası. Burada veri sayfası oluşturuldu. Hatırlarsanız gücün standartize değerini almıştık. Gelirin standartize değerini almıştık ve başarı değişkenimiz vardı. Bunları şu şekilde kodlayabiliyoruz. Mesela eksi 1, 1 ve 0, pardon eksi 1, 0 ve 1 şeklinde. Tekrar eksi 1, 0, 1 şeklinde. Eksi 1, 0, 1 şeklinde biz bağımsız değişkenimizi numaralandırıyoruz. Yine moderatör değişkenimizi de aynı şekilde numaralandırabiliyoruz. Eksi 1, eksi 1, eksi 1. Yani en küçük değerlere eksi 1, orta değerlere 0, en yüksek değerlere de 1 şeklinde verip daha sistematize bir tablo oluşturabiliriz. Buradan variable kısmına gelip bu scale değerlere de nominal yapmamız gerekiyor. Bağımsız değişken ve moderatör değişken için. Bunları yaptıktan sonra grafik kısmına gelip ilk seçim olan kısmı seçiyoruz.
OK dediğimizde bakın farklı şekillerde grafik çizimi yapabiliyoruz. Doğrusal bir yapı çizmek istesek mesela şunu tıkladığınızda line kısmını çift tıklıyoruz ve başarı değişkenimizi dikey eksene, yani bu ilgili bizim bağımlı değişkenimizdi. Bağımsız değişkenimizi yatay eksene gücü aktarıyoruz ve geliri moderatör kısmına aktarıyoruz. Ve bu aşamadan sonra OK dediğim, evet, gördüğümüz gibi ilgili sonuçları daha sistematize, daha güzel bir şekilde grafiğe dökmüş olduk. Tablolaştırdık. Yine benzer şekilde yorumlayabilirsiniz. Yani küçük gelir düzeyine sahip bireylerin gücü arttıkça başarıları daha az artarken yüksek gelir düzeyine sahip bireylerin gücü arttıkça başarıları çok daha fazla arttığını söyleyebiliyoruz. Böylelikle gelirin moderatör etkisi olduğunu, hangisinin ne kadar etkisi olduğunu, düşük, orta ve yüksek düzeyin nasıl farklılaştığını grafik yardımıyla açıklamış oluyoruz. Tabi burada SPSS Process Makro uygulaması 3 kategoriye ayrılıyor. Beşli Likert de olsa, üçlü, dörtlü de olsa, üçlü de olsa 3 diye ayrılıyor. Buna dikkat edelim. Eğer cinsiyet olsaydı mesela erkek kız gibi iki kategori olsaydı o zaman iki farklı duruma göre değerlendirmiş olacaktık. Bunu da benzer şekilde yorumlayacaktık. Şimdi sürekli şekilde sürekli değişken için de bir örnek yapacak olursak gücün başarı üzerinde etkisi var ama yeşil tüketici davranışının burada düzenleyici rolü olduğunu ifade ediyoruz. Yani hipotez olarak bireylerin gücünün başarılarını artırmasında yeşil tüketici davranışının düzenleyici rolü vardır diyebiliyoruz. Şöyle ki daha yüksek yeşil tüketici davranışına sahip güçlü bireyler daha başarılıdır. Yeşil tüketici davranışı düşük olan bireyler başarı durumu daha azdır diye ifade edebiliyoruz. Şimdi bunu nasıl test olursak regression kısmına geliyoruz. Yine makro uygulamasını seçiyoruz. Burada bizim moderatör değişkenimiz değişti. Yeşil tüketici davranışıydı. Standartize değerlerini moderating variable kısmına aktarıyorum. Seçimler olduğu gibi kalıyor. Bunun dışında bir şey yapmıyorum. Model 1 seçili olacak. OK dediğimde ilgili sonuçlar gelecek. Burada da sürekli değişken için bir örnek çözmüş olduk. Bu sonuçlar biraz gecikmeli geliyor. Burada biraz beklememiz gerekiyor. Paniklemeyelim lütfen olmadı diye. Evet, burada size bir anekdot daha söyleyelim. Bakın burada bir hata verdi. Yeri gelmişken güzel oldu, bunu söylemiş oluruz. Burada karakterler eğer belirli bir sayıdan fazlaysa bu sayıdan fazla karakterlerde analiz yapmıyor makro uygulaması. Buna dikkat edelim. Şu an bana onun uyarısını verdi. Diyor ki senin değişkenin, yani Z yeşil tüketici davranışı değişkenin çok fazla yer kaplıyor. Bunu kısalt diyor. Yani yeşil tüketici davranışı diye 3 harften oluşan bir şekle dönüştürmem gerekiyor. Bunu düzelttim. Evet, ilgili düzeltmeyi yaptıktan sonra yine regression kısmına gelip Makro uzantısını seçiyoruz. Burada güç bizim bağımsız değişkenimizde, başarı bağımlı değişkenimizde. Burada sürekli değişken olarak, moderatör değişken olarak yeşil tüketici davranışını buraya aktarmamız gerekiyor. Bu dediğim gibi burada değişkenlerin belirli bir karakteri geçmemesi gerekiyor. Değişkenin karakterin ifade sayısının 7'yi 8'i geçmemesi gerekiyor. Bu nedenle kısa şekilde 1-2 ifadeyle sadece kısaltmalı olarak baş harflerini yazarak ifade etmenizde fayda var. Aksi halde analiziniz gerçekleşmiyor. Buna dikkat edelim. Sorularımız geldi. Yine başarı bağımlı değişken, güç bağımsız değişken ve yeşil tüketici davranışı moderatör değişken 495 veriyle P değerimiz anlamlı olduğunu gösteriyor. R kare değerimiz %43.75 değişimleri açıkladığını söylüyor modelin. Ve ilgili her bir değişkenin etkisine baktığımızda P değerleri anlamlı ve burada moderatör değişkenin de etkisinin anlamlı olduğunu görüyoruz. Bu etkinin yüzde kaç olduğunu, %1.43 olduğunu R kare değerinden görüyoruz. Yani bu moderatörlük rolünün P'nin anlamlı olduğuna bakıyoruz ve R kare değerinin de değişimde ek olarak %1.43'lük kısmını açıkladığını söylüyoruz. Yine burada dikkat edin, burada yeşil tüketici davranışının küçük, orta ve yüksek şeklinde durumları ifade edilmiş, 3 gruba ayrılmış. 5'li, 7'li, 10'lu da olsa 3 gruba ayrıldığını söylemiştik. Ve her durumda anlamlı olduğunu görüyoruz ama bu durumlar değiştikçe T değerlerinin farklılaştığını görüyoruz. Yani düşük yeşil tüketici davranışında T değeri yüksekken yeşil tüketici davranışı büyüdükçe T değerinin düştüğünü görüyoruz. Yani gücün başarıya etkisi azalmaya başlıyor yeşil tüketici davranışı arttıkça. Bu da bizim hipotezimizi aslında kabul ediyoruz. Evet, yeşil tüketici davranışının moderatör etkisi vardır. Ancak devamında söylediğimiz durumun tam tersi bir durum sonuç ortaya çıktı. Kısmi olarak bu hipotezi kabul ettiğimizi söyleyebiliyoruz. Bu şekilde yorumluyoruz. Yine grafik çizmek isterseniz benzer bir yolla grafik çizebiliyorsunuz. Burada bir grafikle ilgili hata verdi ama biz grafik çizimini zaten göstermiştik. Herhangi bir problem olursa yorum yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.